Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Zombi Tsunamisi oynayacağız. Hadi başlayalım. Burada menü, görev, mağaza. Burada da arkadaşlar var arkadaşlar. Hemen <clears throat> ben zombi bir aldığım için iki <clears throat> arkadaşlar başlıyorum zombiyle yani. Bir de kuş aldım arkadaşlar. Oyunun sonu beraber şapka alalım. <clears throat> Yedik şunu da. Arkadaşlar şu beşi yiyelim. Şöyle bayağı zor bir oyun arkadaşlar. İsteyenler yükleyebilir. Şöyle yayaları yiyoruz arkadaşlar. Uzun süre basılı tutarsak çok zıplıyor. Kısa süre basılı tutarsak kısa zıplıyor. <clears throat> Hmm, Aldık. Ha, arkadan kedi de el sallıyor bize. Oo, şimdi ne olduk arkadaşlar? Tsunami olmuşuz. <clears throat> Allah. Oo, bir sürü para yiyoruz arkadaşlar. Geri döndük halimize. Geçtik arkadaşlar. Bir kişi öldü. Allah arkadaşlar bayağı zor bir oyun. Çok keşke yeseydik. Allah. Bayağı zorlaşıyor arkadaşlar. Yedik arkadaşlar. Arkadaşlar oyun bayağı zorlaşıyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.